Son kayıtlarda özensizlikten, üşengeçlikten, bıkkınlıktan vesaire sesler hep kötü çıkmış. Çıksın. Yani çok sikimde de değil açıkçası. Bugün günlerden on dört Ocak Pazar, saat sıfır bir otuz yedi. Kahvaltı ettim. Yeni bir restoran açtım. Kötü hissetmiyorum. İyi de hissetmiyorum. Klasik. Ee, üzerine çok konuşacak bir şeyim yok. Yani hayata bir pause çektim. Ee, arada bazı zarflar atılıyor diyeyim. <laughs> O pause'u bozmaya yönelik. Aslında bozmaya yönelik de değil. Yani bazı dostlar, senden bahsediyorum dost. Yani o stabiliteyi bozsun bu arada. Hani konu bu o değil zaten. Hani öf niye yaptı falan gibi değil de. Ee, bozan eylemler yapıyor. Tabii kolay geri dönebiliyorum artık. <laughs> Sadece şey çok <laughs> şey geldi aklıma, çok komik. Acaba dünyada nerede e, Train'in Hey Soul Sister şarkısıyla Nine Inch Nails'ın Closer şarkısı <laughs> yan yana gelmiş olabilir? <laughs> Muazzam amına koyayım. <laughs> Geliyor işte öyle. Hayat öyle bir şey ki bu iki şarkıyı bile bir araya getirebiliyor. E getirir. İnsan bir önceki ek kayıtta anası gibi, aa sırtım. Sırtımda bir yara vardı. Canım acıdı. Evet. Ee, bir önceki ek kayıt ani bir gelişmeyle yapılmıştı. Yani mesela Koray'la aldığımız kaydın bir saatlik <laughs> versiyonu biraz editlenmesi gereken yerler olduğu için e, yükleyemedim. Üşendim. E, Kuş'un da bir kaydı var. Kendisinin bir kaydı gelecek. Evet.
Hani güzel bir şey oturtulabilir mi acaba buraya diyorum. Hani çevremdeki insanların, çevremde üzerine konuştuğum, laf attığım insanların da söz hakkı olabileceği bir platform. Çünkü niye böyle bir drama queenlik yapmayalım ki? Ya. Değil mi? Bence öyle. <sighs> İki gün sonra doğum günüm. yirmi üç olacağım. Ve evet, en heyecanlandığım şey Mor ve Ötesi'nin yirmi üç şarkısını bir yıldır dinlemememin bir etkisi olacak mı bunu görmek. Çünkü bekliyorum. Beklettim o şarkıyı. Çok uzun süre. Sözlerini bile unuttum. Az kaldı. İki gün. Evde yatıp içeceğim. Yine klasik. Yani doğum gününde özel bir şey değil. Ama bilmiyorum. Belki memlekete gidebilirdim. Psikolog randevum var doğum gününde. Ee, psikiyatriye sevk alacağım gibi duruyor. Öyle konuştuk. Yani ben de öyle hissediyorum. Bakalım ne olacak? <clears throat> Uf. Güzel bir söz söylendi. Yazıldı, çizildi geçenlerde. Yani kalbimdeki yara iyileşmeden kabuğu kaldırmamalısın gibisinden. Kalpte tek bir yara yok ya. Kalp delik deşik. Ee, hep bir şey vardı, hikaye vardı Türkçe ders kitabında. Ortaokulda falandı. Ee, şeyden bahsediyordu. Ee, baba oğluna bir tahta veriyor. Diyor ki her kırdığın insan için buraya bir çivi çak. <clears throat> Bir hafta sonra çocuk geri getiriyor tahtayı. Tahta delik deşik. Şimdi o çivi şimdi sonra her gönlünü geri aldığın insan için bir çivi sök diyor. İşte geri dönüyor, tahtayı geri getiriyor çocuk falan. Böyle çivi delikleriyle dolu ama delikler duruyor. Baba da şey diyor işte. İşte oğlum hani hayat böyledir. Hani insanları kırarsın, gönüllerini alırsın ama izleri her zaman kalır. Bu garip bir hikaye ama. <laughs> Bir sigara daha yakacağım. Öyle söyleyeceğim kıssanın için. Kalp sürekli yaralanıyor ki. Yani dost üzgünüm, tek bir kabuk yok. Show must go on. Şovu bitiremiyoruz. <laughs> Onu maalesef yapamıyoruz. Şovu bitiremiyoruz. Yani bitmiyor. Çünkü şov biterse yeni bir şov olacağına dair bir bilgimiz de yok. Şov biterse ne yapacağımızı aynı şey, aynı şeyi tekrar etmeye gerek yok. Show must go on. Ya şova pause çekmek okey. Ama artık yorgun da değilim ya. Yani saksı olmanın faydaları. Filmi hiç izlemedim bu arada ama adı. Yani adından çıkarım yapabiliyorum. Gerçekten bomboş yaşıyorum. Hiçbir şey yaptığım yok. Tüm gün oyun oynayıp içip sıçıyorum. Cebimde param da var. Biriktiriyorum. Neye biriktirdiğimi bilmiyorum. Paşa ne olacak? Memlekete dönersem onu da bilmiyorum. Ya çok kısa gitmeyeceğim ama bırakmak istemiyorum. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, beş ay. beş ay <clears throat> sonra büyük emen var. Şimdi Şubat'ın sonuna kadar kalsam desem. Mart, Nisan, Mayıs üç ay. Oradayken de hazırlıklar yapılabilir tabii ki. Tabii ki. Ama burada olmam daha efektif de olur. Bilemiyorum Altan ya. Her şey o kadar boş, keyifsiz geliyor ki. Neyi niye yaptığını bilmemek. Yani mesele bu aslında.
Sizi sabah uyandıran şey nedir? Beni çok uzun zamandır sabahları uyanmamı gerektirecek bir şey yoktu. İşte topluluk işleri. İdare etti bir süre, sağ olsunlar. <laughs> Bir dostumuz vardı, var olsun. Atsız geyiği bu. <laughs> Bir atsız var, var olsun. O, o iş yapıyordu da o da gitti. Orada bir yerde. Ama belki onun da bir yerden sonra önemi yoktur artık çünkü bunu dinliyorsan umarım üzerine alınmazsın da. Show must go on. Evet öyle. Yani önem meselesi tam da şey değil. Yanlış bir tanım olabilir belki. Çünkü şovun devam etmesi için elde olanlara bakmak lazım ya. Geride bıraktıklarımıza, geride kalanlara bakarsak hayatı göremeyiz. İnsan istiyor tabii. Geride kalan güzel şeylerin karşısına çıkmasını. Bir şekilde izlerinin. Hani bu şey gibi bir şey. Ee, çok sevdiğim bir filmle ilgili bir, bir dizi izlerken o filmden bahsettir. Çok sevdiğim bir oyundan bahsettir ve bir gülümsetir ya. Belki öyle. Belki kader ağlarını öyle bir örer ki, zarlar öyle bir atılır ki tekrar o filmi izlersin, oyunu oynarsın falan. En azından Shin Godzilla'yı asla izlemeyeceğimi biliyorum. Çünkü galiba altı üzerinden yedi atılması lazım zarda. Yani. You know what I mean.